Herkese selam arkadaşlar. Bugün hep beraber sıfırdan üç haftada bir milyon T L ciro nasıl yapılmış bunu hep beraber inceleyeceğiz. Reklam hesabına da bakacağız. Yaptığımız cirolara da bakacağız. Buradaki karlılığımızı da beraber hesaplayacağız. Bu içeriği çekebilmek için biraz reklamlarda agresif gittim açıkçası. Yani sadece içerik çıksın diye. Ee, normalde bu kadar agresiflik hiçbir zaman önermiyorum tabii ki kimseye. Şöyle direkt başlayacak olursak on yedisinde ilk reklamları açtık. on yedi Ekim'e gelelim. Ve yirmi bin doksan T L ciro elde ettik. Bu ilk günümüz. Reklamlara da bir bakalım. on yedisini aldık. Güncelle diyoruz. Ve üç bin iki yüz T L reklam harcaması yapmışız. R O A S'ımız altı on sekiz. Bu gayet güzel bir R O A S ilk gün değerleri için. Burada farkındaysanız kötü giden kampanyalarımız olmuş elbette. Ama güzel giden R O A S'ları, yüksek kreatiflerimiz de olmuş. Dolayısıyla kötü giden R O A S'ları kapatıp güzel gidenlere bütçe arttırımı yapıyoruz. Basit mantıkta bu şekilde ilerliyor. İkinci güne bakacak olursak on sekiz Ekim'i alıyoruz. on dokuz bin iki yüz seksen T L'de ikinci gün ciromuz var. Reklamlarda da on sekizini aldığımız zaman harcamamız yine üç bin beş yüz T L. Burada farkındaysanız artık düşük R O A S'lı kampanyalarımız gitmiş ve yerine yüksek R O A S'lı yeni kreatifler sokulmuş. Aslında her videoda söylüyorum, burada da söyleyeyim. Genel olarak ben hedef kitle test etmiyorum. Direkt pazarlama açısı test ediyorum. Bunun daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Artık hedef kitle testleri biraz eskide kaldı. Biraz daha marka büyük ölçüye gittiği zaman hedef kitle daraltmaları yapılması daha mantıklı. O yüzden sadece pazarlama açısı test ediyorum kreatiflerde. Üçüncü güne gelecek olursak on dokuzunda otuz üç bin T L ciromuz olmuş ve on dokuzundaki reklamlarımıza bakalım. yedi altmış iki R O A S görmüşüz on dokuzunda. Bu arada başa başı söylemeyi unuttum. Başa başımız iki altmış. Bu kapıda ödemenin iade oranları dahil olarak hesaplanan bir R O A S. Ama ben yine de üç R O A S'a yuvarladım direkt yukarı olarak. Yani siz başa başı üç gibi düşünebilirsiniz. Üçüncü günümüzde de değerler bu şekilde. Gördüğünüz gibi on beş R O A S'ımız var, yedi buçuk R O A S'ımız var, dört seksen iki var. İsterseniz direkt bir haftanın sonuna gelebiliriz. on yedisi ile yirmi dördü arası bakacak olursak üç yüz yedi bin T L ciromuz var. Reklam harcamamıza geliyoruz. on yedisi ile yirmi dördünü aldık. Güncelle diyoruz. altmış bin T L reklam harcamamız var ve R O A S'ımız beş kırk üç. Marka karlılıkla ilerliyor. Dediğim gibi sadece içerik çıksın diye bayağı bir agresif ilerledim burada. Kampanyalar çoğaltıldı, kreatifler çoğaltıldı. Ciddi bir agresiflik söz konusu. Normalde bu kadar agresiflik tabii ki de önermiyorum. Stabil bir şekilde markayı büyütmek her zaman daha avantajlı. Hem de üçüncü hafta bir milyona ulaşalım diye biraz agresif ölçeklendi tabii ki. üç haftada aslında milyon ciroya nasıl ulaşılır? Bunun imkansız olmadığını kanıtlamak için ve aslında burada belirleyici noktanın reklamlarla bir ilgisi olmayıp tamamen ürün ve kreatifle ilgisi olduğunu daha iyi anlamanız için aslında. Direkt ilk iki haftaya göz atacak olursak yedi yüz kırk bir bin T L ciro yapmışız. Buradan da bakalım reklam harcamamız neymiş. yüz elli sekiz bin T L reklam harcamamız var. R O A S'ımız beş sıfır altı. Bu marka üzerinde söylemek gerekirse burada biraz fiyat arttırdık. Çünkü maliyetler yükselmişti. O yüzden R O A S'larımız dengesiz ama tabii ki de hala kârdayız. Bu arada alışveriş dönüşüm değerleri ve ciromuzdaki değerler elbette farklı. Bunun sebebi de bu ödemede aldığımız sipariş iptalleri. O yüzden buradaki R O A S'ımız gerçekçi değil, biraz daha düşük ama sonuç olarak karlı bir şekilde ilerliyor marka. Kasım'ın birine bakacak olursak burada marka seksen dört bin T L ciro yapmış. Hemen Kasım birdeki reklam harcamamızı açalım. on dört bin T L reklam harcaması var.
Burada da R O A S'ımız altı yirmi dört ama burada dediğim gibi tekrardan alışveriş dönüşüm değerimizle ciromuz farklı. Bunun sebebi de iptaller aslında. Ama sıkıntı yok. R O A S'a işlenmese de olur. Sonuç olarak bir ticaret yapıyoruz ve burada amacımız kar etmek. Cebimize, kasaya para girdiği sürece buradaki verilerin çok önemi yok aslında. Ve son olarak on yedisinden altısına, yani süreci tamamlayan bir filtreye bakacak olursak bir milyon yüz yetmiş üç bin T L ciromuz var. Bu üç haftada yapılmış bir ciro. Hatta şöyle daha öncesine alayım, direkt bir Ekim'den altısını alalım. Ciro yine aynı kalacaktır. Zaten burada markaya başlangıç tarihimiz gözüküyor. Burada draftlara biraz dikkat çekmek istiyorum. Bunlar WhatsApp'tan aldığımız siparişler. Kapıda ödeme açık bir mağaza olduğu için WhatsApp bağlı ve WhatsApp'tan da ciddi şekilde sipariş alıyoruz bu markada. Tamamen ürünle ve ürünün fiyatıyla alakalı bu arada. Biraz pahalıya satıyoruz kapıda ödemeye göre ürünü. Son olarak toplam reklam harcamamıza da bakacak olursak on yedisi ile altısı arası reklam harcamamız iki yüz yetmiş altı bin üç yüz beş T L. Çok agresif bir şekilde reklam harcadık. bir milyon ciroya bu arada on sekizinci günde ulaştık ama ben yirminci gün diyorum. Ee, şöyle on yedisi ile dördü arası alacak olursak on sekiz günlük süre içerisinde biz bir milyon iki bin T L'lik bir satış yapmışız. Sonuç olarak on sekiz günde bir milyon T L ciro yapıp karlı bir marka kurabiliyoruz ve bu agresiflikle kurabiliyoruz. Buradaki amacım kısa zamanda bir milyon T L'ye ulaşmaktı aslında. Ve buradaki reklamlarda aslında sihir üretmiyorum veya herkesten farklı bir şey yapmıyorum. Buradaki aslında tamamen anlatmak istediğim şey konunun reklam hesabı ile ilgisinin olmaması. Mesela şu soru da çok geliyor. Bot atmalı mıyız? Kesinlikle atmamalısınız. Bu sıfırdan açılmış bir Instagram hesabı ve sıfır takipçiyle başlanmış bir ticaret. Her üründe elbette ki böyle satışları yakalamanız mümkün değil. Buradaki yaptığımız şey zaten doğru anda doğru hamleler yapmak. Birçok üründe başarısız olacaksınız elbet ama bu başarısızlıklarınızdan ders çıkarmanız en önemli nokta. Burada genel olarak bahsetmek istediğim şey on sekiz günde bir milyon T L ciro yapmak değil tabii ki. Sadece böyle bir ticaretin imkansız olmadığı. Olay tamamen artık ürün. Bu işin artık yüzde altmışı ürün ve yüzde kırkı kreatif. Bazen çok yanlış pazarlama açılarıyla çok yanlış ürünler test edilebiliyor. Bunları görüyorum. Maalesef ki süreç artık o şekilde ilerlemiyor. Doğru ürünü bulduğunuzdan emin olmanız lazım. Gerekirse onlarca test yapmanız gerekiyor. Burada tekrardan söylüyorum, agresiflik başlangıç için kesinlikle önermediğim bir şey. Ama agresif bir şekilde ölçeklediğinizde de kısa zamanda milyon T L ciroya ulaşmak çok kolay. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Eğer çekmemi istediğiniz başka videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve sizden ricam lütfen bilgi kirliliklerine kulak asmayın. Kendiniz tecrübe ve deneyim elde etmeye bakın. Bu süreçten keyif almaya bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.